Herkese merhabalar arkadaşlar. Harun Hoca ben Bursa Pegem Akademi'den. Bugün sizlerle iki Dünya Savaşı arasındaki sorularımızla devam edeceğiz. İlk sorumuzla birlikte başlayalım. Alman ırkını üstün saymak, Yahudi ve komünistlerin Almanya'daki varlığına son vermek, Neuilly Antlaşması'nın kırıcı etkisini yok etmek. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri Alman Sosyalist İşçi Partisi'nin temel politikası olmuştur? Yani kısacası arkadaşlar Nasyonel Sosyalist Parti, yani görüş itibariyle Nazi görüşü olarak adlandırılan partide Adolf Hitler partinin başına geçtikten sonra özellikle Alman ırkının üstünlüğünü saymak için parti propagandasına bunu getirmiştir. Daha sonradan Yahudi ve komünistleri Almanya'da varlığına son verebilmek için bunu da gerçekleştirmiştir. Neuilly Antlaşması'nın kırıcı etkisini yok etmek. Bu yanlış olarak nitelendirilir. Çünkü Almanlar Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra Neuilly Antlaşması değil Versay Antlaşması'nı yapmışlardır ve Versay Antlaşması'nın kırıcı etkisini yok etmek için İkinci Dünya Savaşı'nı açmıştır Adolf Hitler. Bundan dolayı sorumuzun doğru cevabı bir ve üç, yani Denizli şıkkımız olacaktır. İki nolu sorumuza geçtiğimizde bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı'nda ülkeler arasındaki ödemelerin malla yapılmasını öngören sisteme ne denilmektedir? Barter, New Deal, Kirling, E N P ve alternatif maliyet. Barter sistemi sevgili dostlar ilk çağ uygarlıklarında ve beraberinde tarih öncesi çağlarda toplumların birbirleriyle takas yoluyla yapmış olduğu bir sistemdir. Ancak burada tarih öncesi bir devirden söz edebiliriz. New Deal, yani Dünya Ekonomik Buhranı sonrasında Amerika Başkanı Roosevelt'in gerçekleştirmiş olduğu yeni düzen olarak adlandırılan bir sistemdir. Dünya Ekonomik Buhranı etkilerini kaldırmak amacıyla Amerika tarafından gerçekleştiren bir unsurdur. Bu da değildir. Kirling sistemi sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Kirling sistemine göre şöyle bir sistem getirilmiştir. Devletler birbirleriyle yapacakları ticarette ne yapacaklardır derseniz malla ödeme yapacaklardır. Yani malla yapılmasını nitelendirmişlerdir. Yani ihracat yapılan ülkeye ithalat yapılma izni, ithalat yapılan ülkeye de ihracat yapılma izni getirilmiştir. Böylece de ekonomik buhranın sıkıntıları kaldırılmak istenmiştir. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olacaktır. Ancak diğerlerine bakıldığında alternatif maliyet bir iktisat terimidir. N E P dediğimiz, yani N E P dediğimiz Novaya Ekonomiçeskiye Politika'da Sovyetlerin gerçekleştirmiş olduğu bir ekonomik modeldir. Sovyet Rusya tarafından atılan bir ekonomik modellemedir. Sorumuzun tekrardan doğru cevabı Ceyhan'dır.
üç nolu sorumuza geçtiğimizde yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı'ndan kendini korumak için aldığı önlemler arasında gösterilir? Merkez Bankası'nın kurulması doğru olarak adlandırırız arkadaşlar. Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti kurulmuştur. Bu da doğrudur sevgili dostlarım. Türk Parasını Koruma Kanunu çıkartılmıştır. Bu da doğrudur. Yani kısacası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin almış olduğu önlemler genel itibariyle Edirne'dir. Yani bir, iki, üç ve ayrıyetten sevgili dostlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti de Kirling denilen sistemi Dünya Ekonomik Buhranı'ndan sonra kur-, kurmuştur. İhracat yaptığı ülkeye ithalat izni vermiştir diyebiliriz. Sorumuzun doğru cevabı Edirne olacaktır. dört nolu sorumuza geçtiğimizde arkadaşlar bu tarz sorular daha önceki yıllarda K P S S'de gelme ihtimali olmuş ve gelmiş olan soru örnekleridir. Özellikle iki Dünya Savaşı arasında bilimsel alanda, beraberinde mimari alanında ve kültürel alanda olan gelişmeleri tavsiyemiz odur ki ezberlemenizdir. Özellikle bunlar bize çıkabilir, denemelerde de karşımıza gelebiliyor. C vitaminin keşfedilmesi sevgili dostlar iki dünya arasında, iki dünya savaşı arasında gerçekleştirilmiştir. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında verem aşısı bulunmuştur. bin dokuz yüz yirmi bir yılında şeker hastalığına karşı insülinin keşfedilmesi gene bin dokuz yüz yirmi bir yılında gerçekleşmiştir. Sorumuzun doğru cevabı Edirne olacaktır. Dikkat edelim sevgili dostlar, bu tarz sorular genel itibariyle karşımıza muhakkak çıkabilir. Ve son sorumuza geldiğimizde dünyanın ilk uzun menzilli balistik füzesine verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Hocam biraz fizik sorusuna <laughs> benziyor diyeceksiniz. Ondan sonra V bir, V iki kuvvet gibi. V bir, V iki, V üç, V dört, V beş. Sevgili dostlar, dünyanın ilk uzun menzilli balistik füzesinin ismi Alman savunma sanayi tarafından, Wehrmacht tarafından gerçekleştiren bir sistemdir ve İkinci Dünya Savaşı esnasında kullanılmıştır. Özellikle Fransa ve İngiltere'ye karşı. Sorumuzun doğru cevabı Bursa olacaktır ve bu V iki füzesinin önemli noktası da şudur arkadaşlar. Daha sonradan uzaya atılacak olan füzeler V iki füzesinin kapsamı içerisinde örnek alınarak yapılmıştır ya da tasarlanmıştır diyebiliriz. Bilginiz olsun, bu tarz sorularda gene K P S S'de karşımıza gelebilecek Çağdaş Türk Dünyası tarihindeki sorular arasında yer almaktadır. Arkadaşlar bundan sonraki videolarımız İkinci Dünya Savaşı hakkında olacak. Bizi izlemeye devam edin. Sağlıklı günler dileriz.